Arkadaşlar ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte ve abimle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çift hesaplaşma oynayacağız. Oyuna bir güncelleme gelmiş, ne geldiğini bilmiyorum. Biliyorum.
Ney?
Şeytan ve
Melkek.
Şeytan ve melek şeyi. Ya konuşamıyorum arkadaşlar. Şeytan ve melek güncellemesi gelmiş.
Bak ben şeytanım, sen meleksin. Ne kestan. Bak gel şurada adamlar var, saldıralım. Bak dedim ben sana, gaz maz var.
Gaz.
Gaz var, gaz. Gaz kaçağı var. Espri anlamayın da.
Tövbe estağfurullah.
Gelsene. Tek başıma saldırıyorum hepciğine.
Altta da Crow var herhal. Bir de Lou var.
Abo öldüm öldüm. Öldüm öldüm.
Ben de öleceğim. Öldüm hatta.
Sen niye ölüyorsun?
Adamın karakteri de Lou, kendisi de Lou.
Yalan söyleme.
Lu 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 lu.
Çok yalancısın.
Bir karakter seçeyim. Hangisini seçeyim?
One and everybody.
Artlar. Savaş. Bir şeye bakacağım. Hadi. Brian and Ruh savaşları mı? Ne? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyiyim, ben de iyiyim. Bugün başka bir video gelebilir, gelmeyebilir, gelebilir, gelmeyebilir.
Gelmeyecek, ben yayınlamayacağım.
Gelebilir, gelmeyebilir.
Kim yayınlayacak?
Gelebilir, gelmeyebilir.
Bunları kim yayınlayacak?
Bilmiyorum.
Oğlum hemen vurdu lan beni.
Oo, Frank geldi. Frank. Oo, ne oluyor dayı oğlum?
Lan nerede Frank, yalancı.
Öldürdüm ki. Evet. Ölmüyorlar. Ne yapacağız? Siz hadır. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dır. Dır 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 dır. Dır dır gırırın dın dırır.
Yardım.
Adamlar kazandı, ben diyeyim dayı oğlum.
Nereye kazandılar? Ana harbi lan, onlar nasıl bize o kadar vurabildi?
What the hell? Oh my godness bro.
Öldüm öldüm öleceğim öleceğim.
Oh, yo, yo, yo. Yeniliyoruz. Çok güzel. Vallahi billahi öyleşem. Abo. No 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 no. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Şu ruhlara sıkın. Çok kötü farklı ölüyoruz. Kaybediyoruz. Aa! Öndeyiz.
Benim sayemde. Aa Frank geliyor, Frank. Benim sayemde öndeyiz bak. Anam canı gitti lan şeyin. Clara'nın.
Kazandık.
Ve kaybediyormuşuz, çok gülerim ya.
Kazandık. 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 Ne?
Aa çok iyi vurdum güzel.
O ne ya?
Aa geliyorlar, kaybettik.
Ne güzel kazanıyorduk. Sıkın. Bütün gücünüzle. Aybo biz bittik, aybo aybo aybo.
Yiğit sağ. Sağ taraf.
Sakin. Yeee, kazandık.
Kimin sayesinde?
Kazandık.
Benim beynim sayesinde.
Şimdi bu. Oo ne geldi? Ya bu ne?
Oo bu ne?
Elimde kimlik yok. Yok yok yok.
Param yok. Bana para verir misin? Bana para satın alır mısın?
Tolelelelelo. Hazive. Vur beni. Vur girl. Başlıyoruz. Yapma.
Kesin kaybı. Ona bu kim?
Adamlardaki kostüme bak.
Bu kim? Bu kim sağ üstteki?
Mortis.
Mortis mi?
Evet.
O Mortis nasıl Mortis?
<laughs> Da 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 da. Öldüm. Kaybediyoruz. Kazanıyoruz. El Prim is here.
Help me. Help me.
Allah'ım kaybedeceğiz.
Ayı geldi.
Ayı gibi ayı ya bu. Ayı oğlu ayı.
Mortis.
Hayır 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 hayır. Bence kaybettik. Boom. Hayır ya. <laughs> No, no, no. Kaybediyoruz. Abu çok kötü farkla kaybediyoruz. Allah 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 Allah.
Demin kazanıyorduk, sizin yüzünüzden kaybediyoruz.
Ya ne siz yüzü.
Hiç çalışmıyorsunuz. Ben sabahtan beri adamların üzerlerine oynuyorum.
Hiper şarjım boşa gitti ya.
Defolun gidin lan.
Hayır burası çok kalabalıktı. Burası çok kalabalıklaştı. Laştı. Kastı. Mustu. Burayı vurmadan nereye gidiyorsun?
Zaten vurulmuyor. Ölmüyorlar.
Madem prenses olmak istiyorsun. Çok kötü kaybettik. Ne ara 7 dakika oldu be.
Kaybetmedin sen.
Ne oluyor be abi abi abi. Ya. Sinsi saldırı. Gittim mi sandın? Just one minute.
Bu o seçmeyen de ne bileyim yani.
Haydi. Aa yenildik. Yenildik, yenildik.
Aa Juju var.
Şurada de yıldız geliyor.
Bak karşıda Kuku var.
Juju.
Kuku.
Juju.
Kuku.
Ay ne kokusu ya, koku. Ne kokusu.
Kuku Kuku.
Aynen. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran. Kazanıyoruz, kaybediyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Fun, trappable.
Ha öldü.
Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses.
Bak Juju öldü Juju.
Yo ölmedi ki.
Ben kimi öldürdüm o zaman daha yeni?
Ya bu Juju Dynamike mı ya? Ha, madem prenses olmak istiyorsun.
Adam adam. Adam adama tutun.
Adam adama tutun. Aferin Rosay. Rosay Samuel.
Öleceğim.
Ya ben çok kötü oynuyorum ya.
Ha.
Kaçın. Özellikle benim kaçmam lazım.
Aha öldüm.
Rosa gel Rosa. Rosa gel. Ya Rosa gelsene. Sen beni delirteceksin.
Merak etme, bomba attım kafasına.
Tamam kazandık.
Benim sayemde.
Kazandık. Aynen. Arkadaşlar kazandık.
Hemen oyuna başladık senin yüzünden ya.
Ya he he he.
Ya hey, ana iki tane Pearl. Aa Kenji kesin kaybettik.
Gıda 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 o. Attım
Bizde iki tane Pearl var.
Evet.
Öldürdüm ya lan.
Gıda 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 o. Aldım married love them go.
Bak çık, ben buraya bomba attım.
Go. From baklado. Gıda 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 o. Attım married love them go.
Help me. Help me, Kenji beni öldürecek.
Öldüm.
Lan bende de hepsi vardı, hepsi bendeydi.
Şimdi nane.
Aa.
Clancy çok sıkıntı.
Kenji al, Kenji al, Kenji al.
<gasps>
Bak ben size diyorum. Siz daha beni dinlemeyin. Ne güzel kazanıyorduk biz daha yeni.
Kaybettik ya.
Senin yüzünden.
Kaybettik.
Çabuk birini öldür. Çabuk öldürün birini.
Nasıl öldürek?
Eziksiniz ya.
Evet arkadaşlar isterseniz bir...
Evet. Hayır, son tur.
Hayır.
Son tur.
Hayır. Evet arkadaşlar isterseniz bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.